Sen yapman gerekeni yapma. Kocanın ipini sal.
Gelir o zaman. Seni istiyorum de.
Kanalından herkese merhabalar. Videoma geçmeden önce, Nalan çok mutlu olsun diyenler, videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Camdaki Kız yeni bölümünde neler yaşanacak? Son bölümde Can'a, Nalan ve Sedat yakınlaşmasını gördü. Can'a sinir krizi geçirecek. Can'a, Sedat'ın kafasını karıştıracak. Böylece Sedat, Cana'dan vazgeçemeyecek. Hayri ise Nalan'a karşı bir şeyler hissedecek. Zaman ilerledikçe Nalan da Hayri'den çok etkilenecek. Rafet, Hayri'yi oğlu gibi sevecek. Hayri, Nalan ve Rafet'e çok yakın olacak. Bu yüzden Sedat, Hayri'yi takıntı haline getirecek. Nalan, Sedat'ın gerçek yüzünü görecek. Nalan sığınacak bir liman arayacak. Bu limanın da Hayri olacağını düşünüyorum. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yazmayı unutmayalım. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik hoşçakalın.